Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün saklambaç oyununun ikincisini yapıyoruz.
Evet, bu sefer Işıl'la ben ebeyiz.
Bu sefer biliyorsunuz birinci videoda.
E ben ben neden gelmedim bir dakika? Ben neden gelmedim?
Evet gelsene. Ay.
Evet.
Bir.
Hayır hayır tamam, devam edebiliriz ya buradan.
Tamam.
Yani ben neden gelmedim diyorum, unutmuşum ben sadece. <laughs> Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son Işıl'la Sude ebe olarak kalmıştı. Şimdi devam ediyoruz. Onlar ebe olacaklar.
Evet. Takımlar zaten aynı. Önceki videoda izlediyseniz oradan görmüşsünüz.
Bakalım kimler nelere, nerelere saklanacak, kimler ebe olacak sırada.
Hadi o zaman şuraya yumuyorsunuz. elliye kadar sayıyorsunuz ve biz saklanıyoruz.
Evet.
İlk yakalanan yine
Hadi başlayalım.
Ebedir.
yeni ebemizdir. Devam ediyor oyun.
Hadi Işıl.
Hadi.
Hadi sesli, sesli bir şekilde, sesli.
elliye kadar yavaş. Buse atla şuradan çabuk başlamadan.
Arkadan dön, oradan.
E bize doğru mu bakacaksınız?
Hayır.
Ha öyle olur.
Otur hadi çabuk.
Tamam.
Kayacağım diye korkuyorum. Sesli sayın.
Evet, biz arkadaşlar bu sefer içeri girelim. Arkadaşlar bu sefer hareketli bir taktik uygulayacağız. Yani sabit bir yerimiz olmayacak. Tamamen onlara göre hareket edeceğiz. Onlar nereye giderse biz farklı yere gideceğiz.
Buse dur. Ben burada atlayamıyorum. Nane kokuyor. Ay taşlar çok acıtıyor. Hadi çabuk. Çabuk gelecekler. Diken var değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an sınırı geçmedik. Sınırı göstereyim. Şurası. Biz tam olarak şu köşede bekliyoruz ve bence kesinlikle bulamayacak.
Bence de. Ay, kesinlikle kesinlikle kazanacağız.
Arkadaşlar çocukların sayması bitene kadar sizlere hızlıca bir uygulama tanıtacağım. Üstelik bu uygulamanın oynadığımız saklambaç oyunu ile çok alakası var. Çünkü bunu telefonumuza veya tabletimize kurduktan sonra hiç kimse bizden kolay kolay saklanamayacak. Uygulamanın adı GeoZilla. Uygulamayı yüklemek için video açıklamasında verdiğimiz size uygun olan Android veya iOS linkine tıklayarak uygulamayı kuruyoruz ve açıyoruz. Açtıktan sonra yapacağımız ilk iş tabii ki kayıt olmak. Karşımıza ilk çıkan ekranda üç kez Next tuşuna bastıktan sonra kayıt olma ekranına ulaşıyoruz. Burada Start Now tuşuna basarsak uygulamanın tam sürümünü yedi gün için ücretsiz deneyebiliriz. Veya telefonun geri tuşuna basarsak ücretsiz kayıt olma ekranına ulaşmış oluruz. Gördüğünüz gibi bu ekranda telefon numaramız, Facebook veya Google hesabımız ya da e-mailimiz ile kayıt olabiliriz. Ben ve Işıl daha önceden e-mail ile kayıt olduğumuz için şimdi login'e basarak giriş ekranına ulaşıyorum. Buradan giriş yaptıktan sonra işte uygulama karşımızda. Bakın burada da gördüğünüz gibi daha önceden Işıl'ı eklediğim için hem Işıl'ın hem benim yerim burada gözüküyor. Eklemeyenler için hemen burada göstereyim. Menü tuşuna bastıktan sonra burada Invite New Member tuşuna da basarsak hem rehberimize kayıtlı kişileri davet ederek hem de davet linki göndererek veya Facebook Messenger üzerinden de arkadaşlarımızı buraya ekleyebiliriz. Haritayı böyle hareket ettirebiliyoruz. Üstüne basarsak Işıl'ın daha ayrıntılı olarak adresini ve o anki yerini görebiliriz. Yine burada menüye basarsak daha önceden gittiği yerleri de tarih tarih görme imkanımız var. Örneğin Location History'e bastık. Dün Işıl nerelere gitmiş? Baksanıza arkadaşlar, Işıl dün İstanbul'un altını üstüne getirmiş. Haritayı büyüterek daha detaylı da bakabiliriz. Yine menüye girersek burada daha birçok özellik mevcut. Chat'e basarsak gördüğünüz gibi burada Işıl ile yazışabilirim. Uygulama batarya bitme durumuna karşı da bizi uyarabilir.
Bahçeye bak var ya.
Birçok değişik fonksiyonları var. Evet arkadaşlar, bu güzel uygulamayı size tanıttıktan sonra şimdi kaldığımız yerden saklambaça devam edebiliriz. Haydi bakalım çocuklar bizi bulabilecek mi?
Aslı ile ablamdan eminim bahçeye gittiler.
Ben de eminim.
Kamerayı ayarlayıp kuruyorum, bekle.
Babam da bahçeden çıktığına göre.
Hazır mısın Işıl?
Hayır. Gel, hayır birlikte arayacağız. Evet arkadaşlar, şu an buralara bakın. Aa Işıl bak. Bu ne?
Ne ne?
Bak.
Aa, böğürtlen var.
Galiba. Değil mi? Şurada bir yer var gizli. Bu arada ben ikimize çok güzel bir yer buldum.
Bir yer geldi. Oraya saklanmış.
İkimize çok güzel bir yer buldum, haberin olsun.
Olabilir mi? Hayatta oraya girmem, böcek var hepsi. Ayağım gitti.
Sesleri geliyor, kesin buraya doğru gelecekler. Geldiler, geldiler, geldiler.
Gel.
Da yoklar. İmkansız.
Yoklar. Gel çabuk gel.
Gerçekten daha
Sobelecekler, koş.
Geldiler ve bizi bulamadılar. Hala buralara yakınlar ama o yüzden çıkamıyoruz. Birazdan çıkacağız. Ay, buraya geldiler ama bulamazlar, çok heyecanlıyım. Bu sefer kesinlikle ebeleyeceğiz. Sobeleyeceğiz pardon. Amcam ebe olacak. Ama yeni bir yer bulmamız lazım. Yukarı çıktıklarından emin olduğumuzda çıkacağız.
Önce şuraya. Ben onları görebiliyorum. İşte buradalar.
Aslı'nın odasına girelim gel. Bu odanın kapısını kapatıyorum, kilitliyorum hatta buradan kimse çıkmasın. Gel çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Kapat kapıyı. Amca. Aferin amca.
Sobe, sobe, sobe.
Ama dışarı çıkmışsın buradan. Öyle bir şey yok amca.
Dışarı çıkmış.
Bir kere dışarı çıksaydım bahçe kapısını duymayacak mıydınız Allah aşkına? Nasıl ses çıkartıyor kapı?
Senin burada durmam imkansız baba.
Videodan, videodan izlersiniz nereden çıktığımı, nereden geldiğimi.
Tamam buradaydın, anladım.
<laughs> Sobeleyemezsiniz ablaları, tekrar yumacaksınız. <laughs> Ben de izleyin biraz arka planda, bakalım nereye gidiyorlar kızlar.
Hayır.
Nereye gidiyorsunuz peki?
Ne oldu, duyurmaya çalışıyorsun galiba üst kata çıkıp çıkmadığımızı.
Hayır, sordum sadece.
Hı hı. Gider misin? Pis pis gülme. Işıl orada yoklar mı?
Lavaboya geldiler. Şimdi çıkacağız. Üst kata çıksınlar. Gidelim yavaş yavaş şimdi arkadaşlar. Az sakın koşma. Ses, taş seslerinden duyarlar.
Işıl koş.
Nereye koşuyorsunuz? Nereye koşuyorsunuz be?
Bunlar bir yerden çıkacak.
Var buradan bir yerden çıkacaklar. Şerefsiz.
Bak Sude, ben sana söyleyeyim. Şu taşlardan biri kalkabiliyor ve onun içine giriyoruz.
Yalan.
Yalan. Işıl, üst kata çıkmamız gerek ve şu an çıkarsak çok saçma.
Çok komiksiniz ya.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ya ben istediğim yerde dolaşamaz mıyım Allah aşkına?
Birilerini falan mı alacaksın?
<laughs> Ya dışarı çıkmak yok Sude. Yok.
Çıkmışlardır belki.
Hayır yok yok yok. Zaten bakın açılıp kapanırken onun ses çıkıyor yani.
Babamın çıktığına göre.
O yüzden emin olun kimse dışarı çıkmıyor.
Işıl gel yukarı.
Tamam geliyorum.
Ya da alt katta dolaşalım.
Sobelemiş birisi olarak hamakta sallanayım arkadaşlar. Şimdi bakalım izleyelim kızları nereye gitmişler. Çabuk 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 çabuk. Yukarıdan ancak balkondan gördüler sizi. <laughs> Beni de bulamadılar sizi de.
Yes yes yes. Hayatta bir daha ebe olmayacak. Sen kopya veriyorsun, öyle bir şey yok.
Hayır, kopya falan vermiyorum.
Hayatta olmayacağız.
Ebe, sobe, ebe.
Kimse yok, kopya falan.
Sobe. Bir kere onlar bahçenin dışına
Sen de mi bilin?
Işıl'ın gel gelişini göstersene.
çıkmışlar.
Sen de mi bilin?
Oğlum yalan söylüyor.
Ben de biledim.
Hayır, haksızlık var. Bahçenin dışına çıkmışlar.
Hayır, çıkmadık.
Evet, kapının önüne gitmişler.
Oraya kadar gittim vallahi.
Hayır, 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 hayır.
Evet. Evet.
Kesinlikle. Videoda görürsün, videoda görürsün.
Hayır, hayır. Videoda görürsün.
Öyle bir şey yok yani.
Videoda görürsün.
Baba, yemin ediyorum oranın içine kadar girdik.
Dışarı çıkmadık.
Biz oraya kadar gittik ve kesinlikle dışarıdalar.
Hiç kimse yoktu.
Biz en köşedeydik, dibimize geldiniz, Işıl döndü.
Sınırı aşmadık.
Evet, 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 evet.
Öyle bir şey yok ki, oranın dışına çıkmak yok. Orası bahçe dışı sayılıyor.
Vardı, vardı amcam da
Hayır.
Peki ben sana göstereyim mi?
oraya.
Ben sana göstereyim mi?
Burası bahçe dışı sayılıyor. Orada kapı var hatta.
Tamam, çok merak ediyorsan gel gösterelim videoda izlemek istemiyorsan.
Hadi gidelim. Gel Işıl.
Göster.
Tamam gelin.
Hadi bakalım.
Gelin, gelin.
Ablası.
Az çok iyi ya.
Hayret bir şey, inanmıyorlar ya.
Hayatta bir daha olmayacağız ki.
Gidiyoruz.
Ben de.
Aa, terliklerimi getirsene Aslı şuradan. Şu an
Hayatta.
Çünkü itiraz ediyorlar.
inanmıyorlar. O yüzden itiraz ettikleri için kanıtlamak zorundayız.
Şimdi haksızlık olduğunu nasıl göstereceğiz?
Evet, şimdi inanmayan Sude ve Işıl'ı inandıralım.
Evet, gelin bakalım. Sude, ilerle.
Şimdi kendileri de orasının bahçenin dışında olmadığını anlayacaklar.
Bir kere biliyorsunuz ki şurada bir bahçe kapısı vardı.
Devam edin. Devam edin, devam edin.
Ve buranın dışına çıkmak yasak.
Devam edin. Orada bahçe kapısı falan yok. Devam edin.
Burada var. Evet.
Evet var hatta.
Devam edin, devam edin.
Tamam, bu ne?
Bu değil, bu değil.
Tamam, devam eder misiniz? Devam eder.
Öyle bir şey yok.
Tamam, devam eder misin?
Hile. Öyle bir şey yok amca bir kere. Burası evin dışı.
Bir devam et, devam et. Orada da bahçe kapısı göreceksin zaten. Esas.
Çoktan kapalı orası.
Evet.
Evet.
Asıl kapı burası.
Bahçe kapısını gördün mü bahçe kapısını?
Öyle bir şey yok.
Bahçe kapısını gördünüz mü?
Burası villanın içi mi?
Öyle bir şey yok.
İçi. Hatta siz şurada girdiniz.
Evet işte.
Biz buradan seslerinizi de duyduk.
Saklandığımız yer tam burası Sude.
Tam olarak burası.
Şimdi anladınız mı?
Öyle bir şey yok. Burası bahçe kapısı, dışarı çıkamaz.
Evet.
<laughs>
Tamam, biz de bir dahakine Işıl'cığım merdivenlere gideriz.
Şu an itiraz edemezsiniz.
Başka evlere gideriz.
Hayır, dışarı çıkamazsınız ama.
Aynen şey, öyle bir şey yok.
Burası dışarısı değil.
Evet, şu an bulamadılar diye mızıkıyorlar. Olay bu. Değil mi?
Öyle bir şey yok.
Ve görmelerine rağmen bir türlü ikna edemedik kızları.
Ben hayatta
<laughs>
Yalnız gerçekten ayaklarım acıdı burada amca.
kaybolmam.
Sude, mızıkçı kuşum.
Hayatta kaybolmayacağım.
<laughs> Tekrar, tekrar ebesiniz, tekrar ebesiniz.
Hayatta devam.
Aa, ne demek oynamıyoruz? Öyle saçma şey mi olur?
Aa! Ben ebe olmam da.
Tekrar ebesine.
Hadi ebesiniz ama.
Biz oynamıyoruz.
Ya öyle şey olur mu bu Sude?
Haksızlık varsa biz oynamıyoruz.
Ne demek
Haksızlık
Haksızlık yok.
oynamıyorsunuz?
Haksızlık yok, bahçe kapısından çıkmadık hiç.
Neden benim yüzümü çekiyorsun?
Aslı Allah aşkına orası dışarısı mı içerisi mi?
Hayır, içerisi.
Yani gerçek söyle.
Ve Sude şu an
Vallahi içerisi.
Vallahi içerisi.
Kendiniz saklandınız diye içerisi evet.
Yemin ediyorum vallahi içerisi, vallahi içerisi.
Sude ve Işıl tekrar ebe olmamak için inkar ediyorlar.
Tamam Işıl. Biz de yan villaya gideriz. Vallahi içerisi deriz. <laughs>
Aha, aha,
Amca sence kim haklı?
Biz de yan villa vallahi içerisi.
Bir şey diyeceğim, beyinsiz
Yani söylemeye bile gerek var
Ya
olduğunu binlerce
mı?
şöyle bir şey var, ben şunu belirtmek istiyorum.
insan görüyor şu an.
Eğer az önce amcam da oraya saklandı. Zaten bunu kabul etmiyorsanız az önceki oyun da haksızlık olmuş oluyor.
Biz bilmiyorduk ki, söylemedi bize oraya saklandığını.
Ve biz o zaman ebe olmuştuk.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Kapının önü yok.
Eğer Sude ile Işıl oraya saklanmış olsaydı mızıkır mıydın?
O kapı önü bir kapı.
Kesinlikle hayır.
Ve ebelenmiş olsaydın mızıkır mıydın?
Hayır, ben mızıklar.
Sen mızıkır mıydın Aslı?
Hayır. Hayır.
Hayır.
Evet, dolayısıyla şu an Sude ile Işıl,
A, üçe iki olarak onlar haklı.
Ben ebe olmayacağım.
Sude ile Işıl şu an mızıkçı diyebilir miyiz arkadaşlar?
Tam biz oynamıyoruz. Tam diyebilirsiniz, biz oynamıyoruz.
Diyebiliriz değil mi?
Mızıkçılar.
Peki.
Oynamıyorum.
O zaman arkadaşlar normalde şu an Sude ile Işıl'ın tekrar ebe olması gerekiyor ve tekrar saklanmamız gerekiyor. Ama maalesef mızıktıkları için tekrar oynayamıyoruz, devam edemiyoruz. Bu nedenle e, siz yine de videomuzu beğenin ama, tamam mı? Sude ile Işıl için değil, bizim için beğenin.
Video. Videomuzu beğenmeyi,
Abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
abone ol butonunun yanındaki küçük zile basarsanız videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Yukarıdaki çıkan Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Yanlış çıkan videolara tıklarsanız onları da izleyebilirsiniz.
Evet, bundan sonra mızıkmak yok ama. Bay bay, bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.